Merhaba çocuklar. Şimdi bu dersimizde logaritma fonksiyonunun artık özelliklerini tamamlayacağız. Son e, tipteki örneğimiz. Bakın soru şöyle verilmiş. beş üssü kesirli ve logaritmalı bir ifade var. iki tabanında logaritma dört x bölü iki tabanında logaritma beş. Bu ifade üç x artı iki olduğuna göre bizden x'i bulmamız isteniyor. Şimdi burada bizim işimizi kolaylaştıracak bir özelliğimiz var. Sorumuzu bir alalım. Bakın özellik ne diyor? A üssü logaritma A tabanında B kısaca B'ye eşittir. Ve ikinci özelliğimiz de A üssü logaritma B tabanında C eşittir. C ile A'yı yer değiştiriyorum. Bakın şu ikisi yer değişiyor. C üssü logaritma yine B tabanında A oluyor. Bakın biz bunu şunu A ile B'yi yer değiştirsek, şu ikisini yer değiştirsek yani buna göre B üssü logaritma A tabanında A olur ki burası da birdir zaten. Bir, e, B üssü bir, o da B'ye eşit olur. Bakın B'ye eşit olduğunu gördünüz. Yani özelliğimiz A üssü logaritma taban ve buradaki taban aynı olması durumunda doğrudan B'ye eşit. Üslü olarak verilen logaritma üssü olarak verilen bir ifadede de buradaki tabanla logaritma yer değiştiğinde yine eşitlik bozulmayacak. E o zaman soruya bir bakalım. Sorumuzu nasıl yapabiliriz? beş üssü logaritma iki tabanında dört x bölü logaritma iki tabanında beş. Bakın bunu taban değiştirmeyle bu hale gelmişse ben bunu beş tabanında logaritma dört x olarak da yazabilirim değil mi? Hani logaritma beş tabanında dört x'e iki tabanında yazın dersem logaritma hani dört x bölü logaritma beş diye yazarken iki tabanında yazabilirdik mesela taban değiştirirken. İşte bu hali şuna dönüştürmüş olduk. Tam tersini yaptık. O zaman burası logaritma beş tabanında dört x oldu. Bakın beş tabanında logaritma da gene beş tabanında. O zaman bunların tabanları aynı iken doğrudan dört x'e eşit. E dört x üç x artı ikiye eşitse üç x'i diğer tarafa atın. dört x'ten üç x çıktı. X kaldı. O zaman x ikiye eşitmiş. Bizden istenen x ikiymiş. Evet, bunu alabilirsiniz. Soruya bakalım. dört üssü logaritma dört tabanında beş. Bu kaçtır diyor. Bakın doğrudan bu da dört, bu da dört. Tabanlar dört olduğuna göre bunun sonucu doğrudan beştir diyebiliriz. Ya da isterseniz şöyle de yazabilirsiniz. dört ile beşi yer değiştirseniz beş üssü logaritma dört tabanında dört olur. Burası bir olduğu için bu beş üssü birdir. Yani gene beş çıkar. Bakın aynı sonuç buradan da bulabilirsiniz. Az önce verdiğimiz özelliklerden hangisini kullanırsanız yine sonuç çıkıyor. Evet, alalım bunu.
İkinci soruda dört üssü bir artı logaritma dört tabanında üç. dört üssü bir artı logaritma dört tabanında üç. Üslü ifadelerde ben bu ifadeyi ayrı ayrı üstel ifadelerin çarpımı şeklinde yazabiliyordum. dört üssü bir çarpı dört üssü logaritma dört tabanında üç. Değil mi? Böyle yazabiliriz. Mesela x üssü a artı b ifadesi şu demekti. X üssü a çarpı x üssü b demekti. Buradan faydalandım. Peki dört üssü bir dört zaten. Taban aynı, bakın şu logaritma ile şu tabanlar aynı olduğuna göre o zaman bunun da sonucu üçtür. O da dört çarpı üçten on iki çıkar. Evet, bunu da alabilirsiniz. on üssü iki artı logaritma beş ifadesinin değeri. on üssü iki artı logaritma beş. Bunu on üssü iki çarpı on üssü logaritma beş diye yazsam. on üssü iki yani onun karesi yüz. Şimdi logaritma beş demek logaritma on tabanında beş demekti, değil mi? Onluk logaritmaydı bu. Yani onluk logaritmada taban yazılmıyordu. O zaman ben bunu şöyle tekrardan yazsam, logaritma on tabanında beş gibi yazsam. Bakın taban on. Buradaki üssün tabanı da on. E, o halde cevap burası beş çıkacak. yüz çarpı beş, o da beş yüz. Evet, bunu da alabilirsiniz. Diğer soruda E üssü bir artı ln üç. E üssü bir artı ln üç. Bu E üssü bir çarpı E üssü ln üç demektir. Bu E çarpı E üssü ln üç. Ln doğal logaritmaydı hatırlarsanız. Yani bu logaritma E tabanında üç olarak yazılan bir ifadeyi ln üç olarak yazıyorduk. Peki bunu o zaman E üssü logaritma E tabanında üç gibi yazsam. Bakın bu E. Şu E'ler taban olduğuna göre bu da üç çıkacak. O zaman E ile de üçün çarpımı üç E olacak. Evet, bunu da alabilirsiniz. Şimdi beşinci soruda altı üssü logaritma üç tabanında iki x artı bir bölü logaritma üç tabanında altı eşitmiş x artı üçe. Ben şimdi üç tabanında logaritma iki x artı bir bölü yine üç tabanında logaritma altıyı taban değiştirerek şöyle yazsam logaritma altı tabanında iki x artı bir diye yazabilirim. üç tabanını kaldırıyorum her ikisinden de. Hani bölüm durumunda taban değiştirmede istediğimiz tabanda yazabiliyorduk ya. Bunu artık tek bir logaritma haline dönüştürdüm. altı artık logaritmanın tabanı oldu. iki x artı bir de logaritması oldu.
Peki sorumuzu şimdi altı üssü logaritma üç tabanında iki x artı bir bölü logaritma üç tabanında altı. Bu ifadeyi şöyle yazıyorum. Logaritma altı tabanında iki x artı bir olarak yazabilirim. Peki bu da neye eşitmiş? X artı üçe eşitmiş. Ee, pardon, şurası altı üssü olacak. Durun, yanlış yapmayalım çocuklar. altı üssünü yazmadık. altı üssü logaritma altı tabanında iki x artı bir. Evet, şimdi oldu. Peki buradan artık bakın tabanlar aynı. Sadece ifademiz ne olacaktır? iki x artı bir olacaktır. Burası da x artı üç. X'leri yalnız bırakmak için sol tarafta iki x kalsın. Sağdaki iki x'i sola attım. Eksi olarak gitti. Burada üç vardı. Biri de diğer tarafa attım. O da eksi olarak geçti. iki x'ten x çıktı. X kaldı. üçten bir çıktı. iki kaldı. Bizden istenen x'ti zaten. X'i iki bulduk. Evet, bunu da not alabilirsiniz. Şimdi logaritma ile ilgili özelliklerin son örneği. Dersimizin son sorusu olsun. Dersimizde logaritmanın özelliklerini tamamlamış olacağız. E üssü iki artı ln x eksi bir. Bu ifadeyi bakın şöyle yazabilirim. E üssü iki çarpı e üssü ln x eksi bir olarak yazabilirim. Yine devam ediyorum. Burası e kare. Ln'li ifade doğal logaritmaydı. Bunu logaritma e tabanında x eksi bir olarak da yazabiliyorduk. Bakın tabanlar aynı, e'ler aynı. O zaman bu x eksi bire eşit sadece. E kare çarpı x eksi bir olacak. Peki bu ifademiz iki e kareye eşitti. Ha, iki e kare. O zaman onun yerine bunun yerine iki e kare yazdım. Var mı sadeleştirmelerimiz? E kareler sadeleşecek. Her ikisinde de çarpım durumunda çünkü. O halde iki eşittir x eksi bir çıkacak. Buradan x ne bulunacak? Eksi bir diğer tarafa artı olarak geçerse iki bir daha üç bulunacak. Demek ki bizden istenen x üçmüş. Evet, böylece logaritma fonksiyonunun özelliklerinin sonuna gelmiş olduk. Şimdi tabii diğer dersimizde logaritma ile ilgili daha farklı tipte sorular çözmeye devam edeceğiz.